Ah, ah, hayır.
Lan! Lan ne oluyor?
Düşüyoruz.
Nereye düşüyoruz oğlum?
Düşüyoruz.
Nereye düşüyoruz? Bu ne?
Hayır. Ah, hayır.
Nasıl Backrooms?
Hayır. Evet, şimdi buradan kaçmamız lazım. Backrooms'a düştük. Allah.
Bak yine bir şey oluyor.
Ne oluyor? Siyah oldu.
Ben de siyah olmadı.
Korkuyorum.
Bana front office moffice falan diyor.
Korkuyorum. Aa.
Ne oluyor oğlum sana?
Aa ben.
Ne kafayı yemişsin.
Poyraz arkana bakar mısın?
Oğlum ne oluyor? Lan ne sıkıntısı?
O ben değilim.
Ne?
<laughs> Ben hayalet oldum. Oğlum o ben değilim. Bana jumpscare geldi ve ben ruhum çıktı jumpscare'den sonra.
Ya trollemeyi bırak.
<laughs> Oğlum vallahi ben değilim.
Trollemeyi bırak.
<laughs> Aga ona çok güvenme.
Trollemeyi bırak.
Ona çok güvenme.
Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak.
Hayır ben değilim.
Trollemeyi bırak.
Ben değilim.
Trollemeyi bırak. Bırak. Trollemeyi bırak.
Gerçekten ben değilim.
Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak.
<laughs> Ben değilim.
Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak.
Aga ben değilim.
Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak. Trollemeyi bırak.
Aga ışıklar.
Ekran siyah oldu, ne oluyor?
Poyraz aga.
Sen canavara dönüştün.
<laughs> Ben değilim demiştim. Aa. Tamam tekrar ben oldum.
Respawn atam.
Bu sen misin?
Sen neredesin?
Bu sen misin? Bu benim, bu benim. Bak bu eğilen benim.
Oğlum sen yoksun bende şu an.
Eğilen benim.
Sen şu an bende yoksun.
Vuruyorum.
Sen bende yoksun oğlum şu an.
Önündeyim oğlum.
Oğlum o ben değilim, sen bende yoksun Onur.
Tamam bu o zaman yaratık.
Şaka şaka bendim ya.
Heh.
<laughs> Gel hadi. Aha. Onur.
Eyvah.
Eğil.
Eğil mi?
Ama ben eğildim.
Geçti.
Sen nasıl canavara dönüştün oğlum?
Oğlum bana bir anda jumpscare geldi ekrana, bir adam çıktı böyle. Ondan sonra hayalet oldu. <laughs> Korkudan ruhum çıktı. Şu ileride bir şey mi gördüm yoksa oyun yüklenmediği için mi öyle bir siyah oldu?
Bende de öyle bak. Siyah şimdi yine tekrardan. Gel çıkışı görüm.
Korkuyorum. Neredesin?
Oğlum birbirimizden ayrılmayalım diyorum.
Tamam bu benim.
Sonra kim kim belli olmuyor.
<laughs> Aynen.
Çok gerilim ya.
Korkunç. Aynen.
Çok gerilim oyun.
Hmm.
Bence doğru yoldayız.
Eyvah.
Aa!
Eyvah. İnşallah doğru yoldayızdır.
Onur kapat.
Kapatma kapatma. Işıklar. Floresan sesi. Işık. <laughs> Hayır. Karanlıkta kaldık ya.
Onur. Önden sen gidiyorsun.
Ben mi? Hayır, ben gitmiyorum. Gitmek istemiyorum. Işıklar geri açılacak mı? Ok var.
Ya.
Oklar iyidir. Okları takip edelim.
Hayır istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
İstemiyorum. İstemiyorum. Onur istemiyorum. Oynamayalım bunu.
Oynayacağız. Backrooms.
Dayanamıyorum bak.
Backrooms. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben gerçek hayatta halüsinasyonlar yaramaya başladım.
Onur.
Aga yapacak bir şey yok.
Ses ne?
O taraftan gitmeyelim.
Onur ya ben istemiyorum.
Koş.
Niye koş? Niye koş?
Ah gel. Ot bu tarafta. Ot bu tarafta gel.
Niye koştun?
Aga bilmiyorum. Sesler geliyor. Aga çok daha yaklaşıyor. Hayır. Bu mod neymiş? Ah tamam kaçtık. Kaçtık, sesler yok. Oğlum ışıklar yansın. Işıkları geri istiyorum.
Oğlum ben dayanamıyorum buna ya. Vallahi kalbim yerinden çıkacak.
Oğlum benim de
Ben Backrooms, <laughs> Escape Backrooms oynarken bu kadar korkmuyordum ben.
<laughs> bu güzelmiş o ya. Bu daha gerçekçi.
Hazır değilim ben daha buna hazır değilim.
Oklar vardı. Okları da kaybettik ya.
En azından ölmedik.
Evet. Ha, jumpscare'den korkuyorum ben ya. Ölmek iyi.
Jumpscare korkunç mu oğlum? Ben jumpscare yemedim.
Ya yok, o jumpscare biraz garipti. Önce ekran siyah oldu, ondan sonra yüz geldi.
Oğlum! Önde ne var? Önde ne var?
Oha bu ne?
Halı.
Oğlum harbi. Aa, pool room'daki taşlardan var.
Ne taraftan gideceğiz?
Bu taraf geldiğimiz yere benziyor.
Aa!
Ne oldu?
<laughs> Oo.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok, sakin.
Hayır, hayır, enerji geldi, enerji geldi.
Tamam. Ah ışık yanıyor. Işık.
Harbi mi?
Eyvah. Eyvah. Işık yanmazsa sıçacak. Korkuyorum. Işıklar.
Yapma. Ben kenara geçtim duruyorum burada öyle.
Tamam. Tamam. Işıklar var en azından. Öyle düşünelim. Işıklar var. Işıklar. <laughs> Delirdin mi? Evet. Çıkmaz. Hiçbir şey yok.
Ben burada kalabilir miyim?
Hayır. Gelmek zorundasın. Gelmek zorundasın maalesef.
Aa ok. Bak şu okları kaybetmeyelim ha. Oklar çıkışı gösterecek.
Onur çok korkuyorum.
Ben de. Bak Backrooms. Yalnız oklar eyvah.
Ah. Oğlum. Hayır. Hayır. Hayır.
Bir şey gelmesin, bir şey gelmesin.
Hayır. İlerle. Korkma. Sönmez. Şafaklar. Ne alaka? Ne diyorum ben ya? Metal marşı açarsak bence sıkıntı olmaz ya.
<laughs> Aa o aynen.
Aa ok.
Ok.
Geldiğimiz yere geri geldik.
Ok.
Bok.
Ok.
<laughs>
Ok.
Neredesin?
Buradayım, buradayım.
Ey şanlı asker. Ey.
Ya bir dakika, bir dakika, biz kaybolmayalım şimdi. Okları takip edeceğiz. Ok bize böyle gösterdi.
Yavaş lan.
Herhalde.
Yani.
Ben buranın çok yanlış bir taraf olduğunu düşünüyorum.
Ey şanlı asker. Ey. Olur.
Ne oldu? Bir şey oldu.
Bilmiyorum, ses var.
Bir şey oldu.
Ya çıkarsa şimdi.
Allah'ım.
Olur.
Hı. Aa.
Olur, o yukarıdaki şey ne?
Oğlum buralar ne? Hı, bu sefer farklı bir yere geldik gerçekten.
Ey şanlı asker.
<laughs> Sen de kendini sakinleştirmeye mi çalışıyorsun?
Ey.
Şimdi şu delikten bir şey düşermiş böyle, değil mi? Bir anda bir şey çıkıyor.
Ben de onu bekliyorum işte. Ben de onu bekliyorum.
Bekleme çok. İnşallah olmaz.
Az önce sen geldin önüme, saçın geldi. Şu an jumpscare yiyorum sandım.
<laughs>
Çok kötü ya. Oğlum. Oğlum neredesin? Heh.
Arkandayım.
Çok korkunç. Gel. Ok bu tarafa diyor.
Niye böyle şeyler geliyor? Nereden geliyor bu sesler?
Oh, go.
Oh, gittikçe yaklaşıyor.
Da fe mo bello she
Ah! Oğlum.
mi
Seslere doğru gidiyoruz.
do fe mi da mi.
Sus, ne diyorsun?
Bitti.
Oh, oh, geçti, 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 geçti.
Gel.
Ok, okları.
Ok bu taraftaydı.
Oklar bizi belirli bir yere götürüyor mu?
Vallahi.
Gel buradan düz gitmiştik. Ay, o şurada bir gölge şeyi oldu. Çok korktum.
Ne?
Tamam boş ver.
Neredesin?
Buradayım, buradayım. Hayır.
Lo şoförli bo li o e şoförli mo şoförli
Sesler. Sesler neyden geliyor?
le şoför
Neyin nesi? Sesler gittikçe yaklaşıyor mu? Bana mı öyle geliyor?
no ferli bo li
Aa, ok ok ok. Ok var, ok var.
sonunda bele fo
Bize bir şey gel gel gel. Gel, ok vardı, ok vardı.
li fo me so li fantela me fo le fo li fo le.
E <laughs> ya sus. Aa, ışık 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 ışık. Ya sus <laughs> kardeşim. Oh, aydınlık.
Oh!
Aa, ha.
Ah! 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 Onur dur, enerjim de olsun azıcık dur.
Evet.
Kovalambaç yaparsak sıçarım şu an.
Ah, maç.
Bence önden gidersek öleceğiz gibi geliyor.
Bence biz her türlü öleceğiz.
Evet, her türlü öleceğiz. Işık var burada.
Işık mı var? Işık iyidir. Ya hayır, yine mi?
No le di do be lo ji
Yeter, şu sesi duymak istemiyorum.
ok
Ok, ok çok iyi ok.
di do li flo le lo lo
Buranın bir sonu var mı? Yapımcı sadece burayı yapmış değil mi aslında? Bu ses çok yakın.
lo fle
Bu ses neyden geliyor?
en şen fo
Sence bu ses yaratıktan mı? Ya Poyraz, azıcık şuna odaklan. Bu ses sence bir yaratıktan mı geliyor yoksa bir boş ambiyans?
le fle. Bence yaratıktan geliyor ama kaçalım biz bence. Li fa me do.
Evet.
Evet. Ne evet.
Bence daireler çiziyoruz ama.
Aynen. Değil mi? Aslında buraları, bu bloklara değmişiz sadece.
Exit yok bence Onur.
<laughs>
Gel önden. Sadece beni takip et, tamam mı?
0-0'da doğuyoruz. Allah.
Sadece beni takip et, tamam mı?
Yalnız Skinwalker var ha. Dikkat et, yaratıklar var. Bazı. Ok var. Ne yapalım?
Bence o. Doğru.
Oklar tamamen duvarlarda rastgele. Ve hiçbir şey göstermiyorlar. Bir ses var. Yaratık sesi duydum. Çok, vallahi çok uzaktan bir yaratık sesi geldi böyle.
Ya yalan söyleme lan.
Şey böyle havlama gibi ama bir garip ince.
Hadi la hadi.
Neyse. Gidelim. Vah. Allah'tan ışıklar var. Çok gerici.
İlerle.
Can I get
Korkmak yok.
Geri dön ya, geri dön.
Yok. İleri gidiyoruz.
Be my friend. Will you be
My friend.
my friend? Be my friend.
Yes.
Will you be my
Yap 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 yap.
Aga bir şey var.
Ben kaçıyorum.
Bir şey var. Kesinlikle bir şey var.
Ne?
to the front office? Thank you.
The pronto, first, but the from first and below, first, the polo, first, tropolo, pi, dalla polo, pi, galofo, pi, la pala, lo, ki. Bekle. Enerji nasıl bitmiyor senin?
Ne bileyim.
Ya çıkış falan yok kardeşim.
Vardır vardır.
Yoktur yoktur.
Dur dur şimdi.
Yoktur yoktur.
Oğlum ne kadar garip.
Yoktur yoktur.
Yoktur yoktur.
Aa.
Aa, o ışık ne?
Dur, duvarın arkasında. Gel gel şu taraftan gitsin. Aynen o taraftan.
Onur.
Işık. Işık.
Işık. Işık.
Işık.
Işık.
Işık.
Işık.
Kaçmasak mı hiç? Kaçtık.
Mı?
Ah. Eyvah. Level 1. Burada yaratıklar var. Haberin olsun.
Nasıl yaratıklar var?
Nasıl yaratıklar var?
Neye benziyorlar?
Hani vardı ya gülen yüz. Beyaz. 2D.
Evet.
Onlardan var.
Aa.
Onlar büyük ihtimal karanlıkta doğuyorlar.
Evet, karanlıkta onlar. Ortalık biraz sakinleşti ya.
Heh, sen öyle san. Diğer yerde yaratık yoktu. Burada
Vardı lan.
Smiles var. Yaratık bendim. Allah. İşte bu çok sıkıntı.
Öldük.
Kesinlikle. Işık tut. Dur gel şu köşeye. Gel köşeye gel. Sen sola bak, ben sağa bakıyorum.
Tamam. Orada.
Nerede? Sola bak sola, ben sağa bakıyorum.
Yok oldu, yok oldu.
Ha, bende gözükmedi o zaman.
Hayır, burada gelince görürdün. Olur. Orada.
Ben görmüyorum.
Yok oldu. Yok oldu, tamam.
İnşallah başka yaratıklar yoktur bilmediğimiz.
Yok be.
Aha. Farklı bir yer. Yine ışıklar kapanırsa yalnız daha geniş bir alandayız.
Orası.
Çok ortalara şey yapma, duvarlardan gidelim bence. Işıklar kapanırsa arkamızı duvara veririz.
Evet.
Yansımalar falan çok iyi.
Ne nasıl masa?
Var ya su birik. Arkamdan ses geliyor.
Ha, boru sesleri.
Ah, şurada bir yer var. Bu ne?
Ne bulduk?
Çıkış mı? Evet. Oo.
Oğlum niye ekranda öyle? Benim gözlerim bozuldu ya.
Burası hayır. Burası garip bir yer.
Sadece koşuyoruz. Oo. Ekran bozulmaya başladı.
Aşağı düştük.
Ah. Pool rooms. Hoş geldin. Pool rooms.
En sevdiğim. En az korkunç olan.
Güvenli. Güvenli diye biliyorum pool rooms tamamen. El fenerin ıslandı. Artık çalışmıyor.
Tamam. No problem.
Yalnız hiçbir şey yok. Evet, geri dön. Gel şu taraftan gidelim. Heh. İnşallah yine el feneri buluruz.
Bir şey mi var? Öbür taraftan galiba ya. Hissettim bir şey burada.
Ah. Otomatik elim fenere gidiyor.
Evet. Başlangıca mı döndük?
Gökyüzü.
Hayır. Farklı bir yer. O ses neydi?
Bilmiyorum. Gökyüzünü görmek iyi oldu.
Hı hı.
Oo, büyük.
Evet.
Büyük havuz.
Neyse. Ben yüzüyorum.
Tamam. Ben de izleyeyim.
Şorttaki bir yer var.
Ah, ah.
Lan! Yanıyorum.
Ölüyorum. Son anda çıktım.
Ben öldüm.
Hayır. Asitte yandı mı? Oo. Gökyüzü kırmızı oldu. Neredesin?
Aynı yerdeyim lan.
Ah, aynen. <laughs> Aynı yerde spawn olmuş. Bekle gökyüzünün iyileşmesini. Ama artık ölemezsin. Gece oldu. Gel üst kata çıkalım.
Canım var.
Gel gidelim. Ama fener de çalışmıyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Burada mısın?
Çık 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 buradayım.
Tamam, çıkıyorum. Şu odada ışık var. Çok yukarıdayız. Şuradan suya atlasak. Aa, atlamasak daha iyi olur galiba. Artık.
Şimdi farklı bir yer. Ama inşallah bir şeyler vardır. O buradaki suda.
İlerle ilerle ilerle.
Tamam. İlerliyorum. Ah tamam.
Hmm.
Görüşürüz.
Aa.
Geldik.
Çimenler ne kadar büyük.
Takip edelim bakalım. Burası çok huzurlu ve hoş.
Yer var.
İnşallah bir yaratık yoktur. Bu ne? Abi level 0'daki şeyler.
Hı hı.
Burada ne var? Sayı yazıyor. Ne sayısı var? 99. Level 1'deki sistemlerden.
Her şey buraya düşmüş böyle karışık.
Evet. Düşünsene aslında şu kutuların mutuların birinden çıkıyormuşuz. Şu direkler direkler var ya. Onun arkasında çıkış varmış. Aa işte bu.
Aa.
İşte bu çıkış. Kesinlikle kaçış.
Ne?
Gel gidelim.
Bu ne lan?
Bilmiyorum. Ama
Bayağı büyük.
evet bayağı büyük. Buradan geçilmiyor ama diğer tarafta boşluk var.
Geçti.
İkimiz de farklı taraftan gittik. Evet.
Yine boklu boklu yollara düş. Aha.
Hayır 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 hayır. Hayır düşüyoruz.
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Lan niye?
Hayır.